Abdurrahman Uzun isimli bir vatandaş var. Bana diyor ki neydi belirsiz bir eleman. Mahmut Erkan'a ne diyor? Bu tiplerin diyor dinle imanla alakası yok. Mahmut Erkan'a da diyor eskiden bu diyor şaklabandı diyor. Peki Abdurrahman Uzun eskiden ne yapıyordu biliyor musunuz arkadaşlar? Mavi Karadeniz'de ha uşaklar şimdi fıkra zamanı, uşaklar şimdi türkü çalayruk, uşaklar oradan oynat bakalım ne çalacağız oradan. Yalan ha. Lazca konuşmuyor. Şimdi Mavi Karadeniz'de ya Lazca konuşması lazım. Arada böyle şey Türkçesi düzeliyor. Ondan sonra hemen toparlıyor. Uşağım diyor. Sen ne ayaksın? Temel bir gün gelmiş demiş ki Fadime ne diyorsun? Ana hu hu hu. Sen Mahmut Erkan'a düne kadar şaklaban diyordun. Sen ne ayaksın? Bu neydi belirsiz eleman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın tuvalet adabını anlattığımız videoyu anlatırken şakaklarına bastırmış. Söylediğim bu. Ne diyor biliyor musunuz o? Neydi belirsiz eleman? Allah beni affetsin bu sene. Diyor ki peygamberin diyor nasıl sıçtığını anlatıyor diyor.
Yok Peygamber Efendimiz tuvalette şöyle affedersin sıçardı, böyle ıkınırdı. Bunun adı
Diyor ki Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dalga geçiyormuşum. Beni dava edecekmiş. Etmezsen namussuzsun lan. Etmezsen şerefsizsin. Açık konuşuyorum. Bunlardan korkan bunlar gibi olsun. Lafa bak ya. Ya utanmaz. Haysiyetsiz. Senin söylediğin aynısını bana kafirler söyledi. Ya videoyu izlemedin mi?